Merhaba arkadaşlar. Bakım bitti. Oyundayız. Şöyle bir neyse markete bakalım diyecektim ki bakım sonrası tabii ki hata vermese şaşırırdık. Neyse şöyle bir pazara bakalım. Kaykayımızın 21 günü kalmış. Şöyle bir dolunay bakalım. Wow, 800 won. Beceri 26. Etmez be kanka ya. Etmez yani, hani 10 yarısı yok. Beceri 10, yarı 10. Bak 44 ortalamalı 10 yarı. Bence çok iyi yani, hani tam bana göre. Ama şu an o kadar param yok. Bir de saldırı değeri artı 50 ve düşük rütbe var. Tam benlik bu. Aa, ben 200 won yapar bunu alırım. Çok iyi. 44 ortalama 10 yarı düz vuruşta dağıtırım adamları. 10 beceri 10 derece yarı 10. Bu da çok iyiymiş ha. Ortalama 40 10 yarı 185 won saldırı değeri artı 50. Bu da iyiymiş. 37 ort 10 yarı yarılar. Oo, bu da iyi ha. 6-7'de 10 yarı var. Güzel silahlar gelmiş pazara. Değerlendirilebilir. Biraz para yaptıktan sonra. 13 beceri 10 yarı saldırı değeri artı 50 85'e koymuş. Vay. Bir de KDP'ye bakalım. En sona atalım şöyle bir. 57 ortalamalı. İyiymiş ha. Hani farm için güzel. Hani becerili KDP bulmak zor ya. Hani gerçekten zor.
16 becerili var ama 10 yarısı yok. Ne yapacaktım? Buna baktım, buna baktım. Ekipmanlar, miğferler diyelim. Şöyle bir korku maskesi bakalım. Yani çarı artık 61'e atmayı falan düşünüyorum. 15 ok, 10 yarı büyüsü yok. Yani şöyle 15 ok, 10 yarılı büyülü bir şey bulsam. 10 yarı 15 büyü, oku yok. Gerçi oku olsa zaten bu fiyatlar olmaz. 15 ok, 10 yarı büyüsü yok tabi. Yani çar aslında böyle bir 61'e falan atmayı düşünüyorum. Tabi yaza doğru. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabi. Artık şebnem falan basmanın zamanı geldi. Daha bir sağlam olmanın zamanı geldi falan diye düşünüyorum. Büyü ve yani büyüden falan sınıfta kalıyorum. O yüzden şamanlar falan kestiği zaman hemen konuşmaya başlıyorlar. Yani şampiyon seviye bir şamanın gelip 45'i kestiği zaman konuşması bana komik geliyor ama yadırgamıyorum artık. Her türlü insan var oyunda. Hadi şöyle yapalım. Tekrardan bir item tanıtım videosu çekeyim size ben. Çünkü bayağı bir geride kaldı video. Görmeyen arkadaşlar var. O zaman şöyle geçelim şuraya. Bu arada gripim arkadaşlar. Kusura bakmayın sesim için. Şöyle başlayalım. Hatta şuradan başlayalım direkt. Arkadaşlar 15 kılıç, 15 çit, bıçak 10. Silah fişim var burada. 15 büyü 10 yarı başlık var. 15 bıçak, 15 kılıç, 10 çiftel kostümüm var. 250 level auram var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. 6-7'sinde saldırı 12 ve bir metin var, o önemli değil. Böyle bir kuşağım var. 7 yarılı. Kırmızı demir pala diyorum ya. KDP'm var. 14 beceri 10 yarı. 6-7'de 10 yarı var. 10 yarı 15 büyü. Düşük rütbeli demir kaskım var. Şöyle bir tılsımım var. Çifer ve kılıç az da olsa iş görüyor. O yüzden tercih etmiştim bunu.
10 yarı sersem blok, 6-7 saldırı değeri 50 kalkanım var. 15 kılıç, 15 çift, 15 ok, 10 çift, 6-7 saldırı değeri 50 bir ölümcülüm var. Bunları zaten biliyorsunuz. Nazar ve elementler güç taşı. Deri çizmem var. 10 ok, pardon 10 bıçak, 15 çift, 15 kılıç, bayılma 8. 6-7'si de gördüğünüz gibi. Yani bu değişecek. De işte bulamıyorum. Daha güzelini bulamıyorum. <clears throat> Bulduğum zaman inşallah değiştireceğim bunu da. Aşağıya geçelim. Beyaz altın bilezik var. 15 büyü, 10 yarı. 6 7'sinde saldırı değeri artı 50 var. Altın kolyem var. Çifel 15, bıçak 10, kılıç 15, 6 7 saldırı değeri artı 50. 15 bıçak, 15 çift, 15 kılıç abonus küpem var. Saldırı değeri artı 35 ve 4. eklenen bonus %10 gelmiş. Yani yelpazeye %10 geliyor. Sonra bir kostümüm daha var. 15 çift, 15 ok, 15 bıçak. İkinci ölümcülüm 15 kılıç, 10 çift, 15 bıçak, 15 büyü. Yani bu büyüyü bir şekilde <clears throat> az da olsa kapatmaya çalışıyorum işte bu böyle. Bir de şöyle bir kostümüm var işte. 15 büyü 1000 EP. Yani büyüyü bir şekilde az da olsa hani kurtarmaya çalışıyoruz bu şekilde. Sonra 15 beceri, kritik 5, canlılık 8, 10 yarı saldırı değeri artı 40. Dolunayım var. İkinci bir silah fişim. Yani tekel silah fişim. Diğeri çifeldi. 15 kılıç, 10 çift, bıçak 15. Beceri 17, güç 12, saldırı değeri artı 30 ve düşük rütbeli bir dolunayım daha var. Ve beceri 22, yarı 3, güç 4. Şeytan onlu, saldırı değeri artı 50'li bir dolunayım daha var. Porkim ve petim bu şekilde 13.3 HP veriyor. 1426 günlük. Bir petim daha var. 55 level. 17.1 HP'si var onun şu anda. O bildiğin hani elit petlere geçiyor. Ama şu an levelden dolayı kullanamıyorum onu. 61 olduğum zaman 61'e kasıp o şekilde kullanacağım. Sonra buralara gelelim. Buradakiler pek önemli değil ama olsun. Yani iki kat eşya düşmeli bir hayvanlı küpem var. Hani bunu ay ışıklarında falan kullanıyorum, katıldığım zamanlar.
Çöl canavarı 30, savunma 5, karanlık 25, böcek 30, toprak 25, saldırı değeri artı 51 toprak tılsımım var. Farm için bu. 10 yarı, 10 delici, kritik 3, saldırı değeri artı 41 kanlım var. Kanlı kılıcı. Ortalama zarar 45, delici 2, bayılma 3, yarı 2, %4 metin taşlı bir dolunay kılıcım var. 10 delici, 10 kritik. Geniş kılıç 9'um var, 7 metini var. Bu çok eski zamandan beri bende. Yani manevi değeri çok fazla. O yüzden saklıyorum. Başka göstermediğim bir şey yok herhalde. Kerpeten çıkarmıştım 3 adet. Şöyle tek 10 yaralı saldırı değeri artı 51 küpem var. Hasar denemesi falan yaptığım zaman bunu takıyorum. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Her şeyi gösterdim. Büyük ihtimalle. Yani itemlerim bunlar arkadaşlar. <clears throat> Tabi 61 level olduğum zaman itemleri değiştirip tekrardan bir item tanıtım videosu çekerim. Yani hani bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben mesela birini kestiğim zaman, yani zaten videonun açıklama kısmında da yazıyorum bunu. Ben kimseyi art niyetli kesmiyorum. Kesmem de. Hani çoğunuzu tanımıyorum zaten. Bana karşı bir sevginiz var. Benim de size karşı var gerçekten. Ben insan olan herkesi seviyorum. Ya bana düşmanlık yapanlara bile ben düşmanlık yapmıyorum. Niye yapayım ki yani? Oyun bu. Oyun için değmez bir kalp kırmaya. Sizi kesiyorsam hani sizi tanıdığımdan ya da size bir art niyetim olduğundan değildir. Bunu sakın yanlış anlamayın. Zaten ben bir insanı bir kere keser devam ederim. Tabii bazılarını 2-3 defa da kesiyorum. Neden? Kesiyorum adamı, hakaret etmeye başlıyor. Hani gerek yok. Sen bana hakaret edersen ben seni kesmeye devam ederim. Gül geç, eğlenmenize bakın. Ben öyle yapıyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hani bana ne kadar düşmanlık besleyenler olsa da onları da seviyorum, inansınlar. Bu kadar arkadaşlar. 61 olduğum zaman inşallah tekrardan bir item tanıtım videosu çeker atarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar arkadaşlar. İyi eğlenceler. Eğlenmenize bakın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Simyaları çekmeyi unuttuğumu fark ettim arkadaşlar. O yüzden tekrardan bir video başlattım. Şöyle elmasla başlayalım. Çift beceri, büyü savunması, kusursuz bir elmasım var arkadaşlar. Saldırı değeri, savunma ve ortalama zarara direniş. Kusursuz yakutum var.
Şöyle bir yeşimim var, mükemmel. Bunu da kusursuz alacağım. 6'da 6 olacak tabi. Şimdilik takıyorum bunu HP'sinden falan dolayı. Surasav, savaşçı güç, ninja güç. Kusursuz safirim var. Bu da değişecek. Hatta ilk bu değişecek. Daha farklı bir safir düşünüyorum. Taktığım zaman görürsünüz onu da. Mükemmel bir grenem var. Bunu sadece HP'den dolayı taktım öyle. Hani grene zaten önemli değil pek. Mükemmel bir Onyx'im var arkadaşlar. Blok, ok ve delici olması gerektiği gibi. Bu da kusursuz olacak ama yani ilerleyen dönemlerde önceliğim safir ve yeşim. Sonra bu. Bu zaten olması gerektiği gibi şu anda beni fazlasıyla idare ediyor. Simyalarım da böyle arkadaşlar. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.